Çok değerli basın mensupları, öncelikle şunu belirtmek isterim ki, Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletin bize verdiği tem- temsil görevini yerine getirdiğimiz işçinin, çiftçinin, esnafın, öğrencinin, emeklinin sorunlarını gündeme getirdiğimiz ve çözüm üretmeye çalıştığımız yüce bir mekandır. Burası milletin kürsüsüdür. Bu nedenle burada konuşma hakkını engellemeye çalışılması, milletin sesini kısmak, milletin sorunlarının dile getirilmesini engellemek anlamına gelmektedir. Herkes şunu bilmelidir ki, ne pahasına olursa olsun, başta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere biz C H P'li milletvekilleri olarak milletin bu kutsal mekanında milletin sorunlarını dile getirmemizi hiçbir güç engelleyemeyecektir. Savaş meydanlarında kurulan bir partinin milletvekillerini baskıyla ya da saldırılarla susturacağını sananlar büyük bir yanılgı içindedir. Dün bu kutsal çatı altında Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel'e yönelik saldırı girişimini asla kabul edilemez, şiddetle kınıyoruz. Değerli basın mensupları, çok değerli bizleri izleyen yurttaşlarımız. Hem vatandaşımızın ihtiyacını karşılayan hem de dünyanın çeşitli ülkelerine ihraç yaparak her yıl ülkemize milyonlarca dolar döviz girdisi sağlayan narenciyenin üretildiği Adana, Mersin ve Muğla milletvekili olarak buradayız. Adana milletvekilimiz Ayhan Barut ve Mersin milletvekilimiz Cengiz Gökçen ile birlikte. Şu an önümde gördüğünüz portakal, mandalin, özellikle içinde bulunduğumuz korona salgı, salgın sürecinde sağlığımız için en çok ihtiyaç duyduğumuz ve bağışıklık sistemimizi güçlendiren temel bir besin kaynağımızdır. Ülkemizde yaklaşık beş milyon ton üretilen bu narenciye ürünlerini bugün birçok pazarda ve marketlerde kolaylıkla bulabiliyoruz. Ancak maalesef gelecek yıl bu ürünleri bu kadar kolay bulamayacağız. Çünkü hepimizin bildiği gibi geçtiğimiz günlerde seçim bölgem Muğla'nın yanı sıra Adana, Antalya, Hatay, Mersin ile birlikte neredeyse tüm ülkemizde görülen ve tarımsal üretimi olumsuz bir şekilde etkileyen mevsim normallerinin üzerindeki çöl sıcakları narenciye üretimine büyük zarar vermiştir. Mayıs ayında Muğla tarihinde görülmemiş bu çöl sıcakları nedeniyle hava sıcaklığı kırk yedi dereceye kadar çıkmıştır. Bu zamansız sıcaklık artışının ardından şiddetli esen poyraz, çiçekten meyveye dönen limon, portakal, mandalina meyvelerinin maalesef dökülmesine neden olmuştur. Geçtiğimiz yıl Muğla'da Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye, Seydikemer'de yaklaşık dört yüz bin ton narenciye ve yüz bin tona yakında nar üretilmiştir.
Ancak yaşadığımız bu doğal afet nedeniyle narenciyede yaklaşık yüzde yetmiş ile yüzde doksan arası rekolte kaybı söz konusudur. Geçenlerde bölgemizde yaptığımız ziyaretlerden birkaç fotoğraf göstermek istiyorum. Bakın bunlar yeni çiçekten meyveye dönen ürünlerin, ağaçların fotoğrafları. Maalesef bu yeni yeni çiçekten meyveye dönen bu ürünler dalından düştü. Esen sıcakla ağaçlar yandı. Daha sonra arkasından esen poyrazla birlikte bu meyveler gördüğünüz gibi yere döküldü. Narenciye ile üretilen diğer illerimizde de önemli rekolte kaybı maalesef söz konusudur. Yani bu ne demek? Gelecek yıl portakal, limon kıtlığı çekebiliriz. Her yıl tonlarca ürettiğimiz narenciyeye gelecek yıl hasret kalabiliriz. Narenciye önemli bir besin, besin kaynağı olması yanı sıra her yıl milyonlarca dolar döviz girdisi sağlayan ülkemiz için önemli bir ihracat kalemidir. Narenciye üretimin olmaması milyonlarca dolar ihracat yapamayacağız anlamına gelmektedir. Geçtiğimiz yıl dünyanın çeşitli ülkelerinde yaklaşık bir milyar dolara yakın narenciye ihracatı yaptık. Ancak gelecek yıl maalesef bu ihracatı yapamayacağız. Narenciye üreticisi çiftçilerimiz çok zor durumdadır. Girdi maliyetlerinin her gün arttığı, çiftçimizin ilaç, gübre ve mazot almakta bile zorlandığı bu durumda bütün maliyetler boşa gitmiştir. Çiftçimiz ilaçlarını, gübresini atmış, bahçelerinin bakımını yapmıştı. Ancak şu anda beklenmeyen bu durum nedeniyle bütün emekleri, bütün harcamaları boşa gitti. Narenciye üreticisi çiftçilerimiz yıllardır emek vererek, üreterek hem yurt içi tüketime hem de yurt dışı ihracata önemli katkı verdi. Bu ülkeye büyük miktarda döviz kazandırdılar. Şimdi çiftçimiz zor durumda. Devletten acil olarak destek bekliyorlar. Eğer üreticiye destek verilmezse gelecek senelerde narenciye üretilemez duruma gelecektir. Dünyada narenciye üretimi ve ihracatında önemli bir ülkeyiz. Ama gelecek yıllarda ithal eder duruma gelebiliriz eğer gerekli tedbirler alınmazsa. Bu nedenle acilen kapsamlı bir destek paketi hazırlanmalıdır.
Tarım, üretim bir ülke için olmazsa olmazdır. Tarım yaşamın temelidir. Ancak ülke tarımımız her geçen gün kan kaybediyor. Çiftçimiz üretim maliyetleri ve borç yükü karşısında ezilmektedir. Yeni kuşaklar devletin çiftçisine yeteri kadar sahip çıkmaması ve destek vermemesi nedeniyle kendini güvende ve garantide hissetmemektedir. Gençlerimiz tarım alanında kendilerine bir gelecek göremedikleri için köylerini terk etmekte, gidip güvenlik görevlisi, minibüs şoförü veya otellerde garson olmayı tercih etmektedir. Bu maalesef bölgelerimizin büyük acısıdır. Bu nedenle acilen geniş kapsamlı bir tarım politikası oluşturmaları, oluşturulmalı ve tarım kalkınma için gerekli planlamalar yapılmalıdır. Diğer yandan yaşadığımız bu durum artık dünyanın bir gerçeği olan küresel ısınma ve iklim değişikliği ile yüzleşmemiz gerekliliğini bir kez daha ortaya koymaktadır. Dünyada yaşanan iklim değişikliği nedeniyle bu tür beklenmeyen durumların ortaya çıkması artık olağan bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. İklim değişiklikleri nedeniyle beklenmeyen dönemlerde mevsim normalleri dışında aşırı sıcaklık artışı ya da düşüşü yaşanmakta, dolu, rüzgar ya da aşırı yağış gibi doğal afetlerle karşı karşıya kalınmaktadır. Bu nedenle çiftçimizin üretim sürecinde karşılaştığı doğal afetlere yönelik yeni çözümler oluşturmanın yanı sıra çiftçimizin güvencesi olan tarım sigortasının da önemli revizyonlar yapılması bu tarım üreticimizin en büyük beklentisidir. Tarsim olarak adlandırılan tarım sigortasının kapsamı muhakkak genişletilmelidir. İklim değişiklikleri nedeniyle meydana gelme ihtimali olan tüm doğal afetler sigorta kapsamına alınmalıdır. Şu andaki çöl sıcakları maalesef bu Tarsim'in sigorta kapsamında yok arkadaşlar. Ayrıca muafiyet oranlarının ve risk primlerinin yüksek olması nedeniyle çiftçimiz sigorta yaptıramamaktadır. Bu nedenle muafiyet oranları düşürülmeli ve risk, risk primleri yeniden düzenlenerek çiftçimizin üzerindeki maliyet yükü muhakkak azaltılmalıdır. Tarım Bakanı ve tüm yetkililere buradan bir kez daha milletin temsilcileri olarak çağrı yapıyoruz. Zamansız bir şekilde yaşanan bu çöl sıcakları, Ve ön, bu, bu çöl sıcakları öngörülemeyen bir da, doğal afet olarak muhakkak değerlendirilmelidir. Şu anda bu çöl sıcakları yok, yok sayılarak çiftçimiz kendi haline maalesef bırakılmış durumdadır. O yüzden bu çağrıyı buradan yapıyoruz. Bölgelerimiz eğer mümkünse afet bölgesi, acilen afet bölgeleri ilan edilmelidir. Narenci üreticimizin bu zararı Tarsim kapsamında değerlendirilmelidir. Sigorta yapan da narenci üreticisinin yaptırdığı bu sigorta kapsamında değerlendirilmesini bekliyoruz. Bu doğal afetten zarar gö- gören çiftçilerimizin zararı acilen yerinde tespit edilmelidir. Bu konuda bir çalışma yapıldı. En objektifteki şekilde yapılacağına inanıyoruz. Sahada şu anda tarım müdürlükleri personelleri çalışmakta. Yapılan çağrılar üzerine diğer illerimizde bir hareketlilik oldu. Çiftçimizin zararı muhakkak karşılanmalıdır. Üreticilerimizin kredi borçları faizsiz bir şekilde ama en az bir yıl olmalı. üç ay, altı ay çiftçi şu anda kurtarmaz arkadaşlar. Gelecek bir yıl ancak ertelendiğinde gelecek ürünü almaya başladığı dönemde bu faizleri, bu kredileri ödeyebilirler. Eğer mümkünse yapıldığı gibi nakdi yardım, nasıl esnafa bir takım yardımlar yapılıyor, mümkünse nakdi yardım muhakkak çiftçiye yapılmalı ki gelecek yıl yapacağı, alacağı gübreyi, ilacı alabilsin. Mazot, gübre ve ilaç gibi üretimin temel giderlerinde de vergi indirimin sağlanmasını bekliyor çiftçimiz. Bizler dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi vekili olarak nerede bir mağduriyet varsa bunları dile getirdik, getirmeye devam edeceğiz. Ve diyoruz ki Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi çiftçimizi hak ettiği yere getirmek için, tekrardan milletimizin efendisi yapmak için hep birlikte mücadele etme zamanı diyorum. Teşekkür ediyorum.